Başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Hikaye bir bölüm bir karnaval geldiğinde. Kasabaya karnavalın geleceği haberi yayıldığında herkes heyecanlanmıştı çünkü burası öyle her zaman eğlence gören bir yer değildi. Haftalardır aynı sessizlik, aynı sokaklar, aynı yüzler vardı ve renkli ışıklarla dolu gezici bir panayır fikri insanlara iyi gelmişti. Ben de o sıralar liseyi yeni bitirmiştim ve yaz tatilinde kasabada yapacak pek bir şey yoktu, bu yüzden karnaval alanına gitmek neredeyse zorunlu bir aktivite gibiydi. Karnaval, kasabanın dışındaki eski boş araziye kuruldu. Burası yıllar önce terk edilmiş bir yük istasyonunun olduğu yerdi, kimse neden kapandığını tam olarak bilmiyordu ama çocukluğumuzdan beri oraya gidilmemesi gerektiği söylenirdi. Buna rağmen kamyonlar gece yarısı geldi, sabaha karşı dev oyuncaklar, dönme dolaplar ve ışıklı tabelalar dikilmişti. Daha ilk günden bile alanın havasında tuhaf bir şey vardı ama kimse bunu yüksek sesle dile getirmiyordu. İlk gece arkadaşlarımla birlikte gittim. Uzaktan bakıldığında her şey normaldi, müzik sesi, kahkahalar, pamuk şeker kokusu. Ama alana adımımı attığım anda içimde garip bir sıkışma hissettim. Sanki eğlencenin altında başka bir şey gizleniyordu. Özellikle Luna Park'ın en arka tarafında kurulu olan eski görünümlü oyun çadırı dikkatimi çekmişti. Üzerinde solmuş harflerle "şansını dene" yazıyordu ama içerisi neredeyse tamamen karanlıktı. Arkadaşlarım eğlence aletlerine koşarken ben bir süre o çadırı izledim. İçeri giren insanların yüz ifadeleri beni rahatsız ediyordu. Kimisi birkaç dakika sonra sessizce çıkıyor, kimisi ise hiç görünmüyordu. Çadırın önünde duran yaşlı adam ise hiç konuşmuyor, sadece gözlerini üzerimize dikiyordu. Ne zaman göz göze gelsek bakışlarını kaçırmıyor, sanki bizi tartıyormuş gibi hissediyordum. O gece eve döndüğümde kulaklarım hala karnaval müziğiyle çınlıyordu ama aklım orada kalmıştı. Özellikle o çadır ve içeri girip çıkmayan insanlar. O an bunun sadece bir his olduğunu düşündüm. Keşke öyle kalsaydı. Bölüm iki Çadırdan çıkmayanlar. Ertesi gün boyunca aklımdan karnavalı atamadım. Özellikle o çadır, sanki beni çağırıyordu. Akşam olduğunda kendime kızarak tekrar oraya gitmeye karar verdim. Bu kez yalnızdım. Alan kalabalıktı ama dün geceye kıyasla daha sessizdi. Müzik hala çalıyordu fakat insanlar daha hızlı yürüyor, kimse uzun süre bir yerde durmuyordu. Çadırın önüne geldiğimde yaşlı adam yine oradaydı. Aynı yerde, aynı duruşta bekliyordu.
Gözleri karanlığa alışmış gibiydi ve beni fark ettiği anda hafifçe başını salladı. Hiçbir şey sormadı, sadece kenara çekildi. İçeri girmem gerektiğini hissettim, sanki başka bir seçeneğim yoktu. Çadırın içi dışarıdan göründüğünden daha büyüktü. Duvarlar aynalarla kaplıydı ama yansımam garipti. Hareketlerim bir an gecikiyor, yüzüm bazen bana ait değilmiş gibi duruyordu. İçeride boğuk bir müzik çalıyordu, ritmi düzensizdi ve kalp atışımı bozuyordu. Bir süre sonra aynalarda yalnız olmadığımı fark ettim. Arkamda beliren silüetler vardı ama döndüğümde kimse yoktu. İlerledikçe hava ağırlaştı. Nefes almak zorlaştı ve kulaklarımda fısıltılar duymaya başladım. Anlamlı kelimeler değildi ama bir şeylerin benden memnun olmadığını hissediyordum. Çıkışa yöneldiğimde aynaların yer değiştirdiğini fark ettim. Girdiğim kapı yoktu. Panikledim ama bağırmadım, sesimin burada yankılanmasını istemedim. Ne kadar süre içeride kaldığımı bilmiyorum. Sonunda bir perde aralandı ve kendimi dışarı attım. Karnaval alanı hala oradaydı ama insanlar azalmıştı. Saatime baktığımda neredeyse üç saat geçmişti. Çadırın önüne döndüğümde yaşlı adam yoktu. Çadır da yoktu. Sanki hiç kurulmamış gibiydi. Ertesi sabah kasabada bir söylenti dolaşmaya başladı. O gece üç kişi kaybolmuştu. En son görüldükleri yer karnaval alanıydı. Kimse isimlerini yüksek sesle söylemiyordu ama hepsinin ortak bir noktası vardı. Hepsi o çadırın önünde görülmüştü. O gün anladım ki karnaval eğlence için gelmemişti. Bazı şeyler sadece geri almak için ortaya çıkar. Hikaye iki bölüm bir. O yaz kasabaya gelen panayır diğerlerinden farklıydı, bunu ilk günden anlamıştım ama nedenini tarif edemiyordum. Renkler biraz daha soluktu, müzikler biraz daha yavaştı ve insanlar eğleniyor gibi görünse de yüzlerinde garip bir huzursuzluk vardı. Ben o sıralar üniversite için para biriktiriyordum ve panayırda geçici iş bulmak kolaydı, kimse fazla soru sormazdı, zaten sorduklarında da cevaplar net olmazdı. Beni gece vardiyasına yazdılar, oyuncakların kapatılmasından sonra alanı kontrol edecektim. En sessiz saatler gecenin ilerleyen anlarıydı, çocuk sesleri kaybolur, ışıklar yarıya iner ve panayır bir anda başka bir yere dönüşürdü. İlk birkaç gece sorunsuz geçti ama üçüncü geceden sonra bazı şeyler dikkatimi çekmeye başladı. Kapanıştan sonra bile dönme dolap tamamen durmuyor, sanki rüzgar yokken bile yavaşça hareket ediyordu.
Bir gece kontrol turu atarken atış standının önünde durdum çünkü oradan fısıltıya benzeyen bir ses geliyordu. Yaklaştıkça ses kesildi ama tezgahın arkasındaki ödüller hafifçe sallanıyordu. O an içime garip bir sıkıntı çöktü ve kendi kendime saçmaladığımı düşünüp uzaklaştım. Panayırda çalışmanın insanın hayal gücünü fazla zorladığını söylüyorlardı. Ama ertesi gece aynı yerde bu sefer daha net bir şey oldu. Kimse yokken zili çaldı, hani oyuncak kazanmak için vurulan o metal zillerden biri. Ses panayırın sessizliğinde o kadar net yankılandı ki olduğum yerde kaldım. Kalbim hızlandı, etrafa baktım ama gerçekten kimse yoktu. O an anladım ki bu panayır geceleri sadece boş bir alan olmuyordu. Ve ben daha bu işin başında olduğumu bilmiyordum. Bölüm iki. O geceden sonra panayırda yalnız kalmamaya çalıştım ama gece vardiyasında bu pek mümkün değildi. Alan büyük, çalışan sayısı azdı ve herkes kendi bölgesinde oyalanıyordu. Saat ilerledikçe ışıklar biraz daha kısılıyor, müzik tamamen susuyor ve yerini uzaktan gelen metal gıcırtılarına bırakıyordu. Dönme dolap yine yavaşça hareket ediyordu, durması gerekirken sanki birileri binmiş gibi hafif hafif sallanıyordu. Bir süre sonra kulaklarıma çocuk kahkahasına benzeyen bir ses geldi. Bu mümkün değildi çünkü panayır saatler önce kapanmıştı. Sesin geldiği yöne doğru yürüdüm, adımlarım asfaltın üzerinde yankılanırken içimde açıklayamadığım bir tedirginlik büyüyordu. Pamuk şeker standının önünde durdum ve o an fark ettim, tezgahın üstündeki şekerler erimiş gibi yere damlamıştı ama hava soğuktu ve bunu açıklayacak hiçbir şey yoktu. Tam geri dönmeye karar vermiştim ki arkamda bir gölge belirdi. Dönüp baktığımda kimseyi göremedim ama yere düşen uzun bir gölge vardı ve bana ait değildi. Kalbim boğazıma kadar çıktı, ışıklara baktım ama gölgeyi oluşturacak bir şey yoktu. O an panayırın içinde olmadığımı, sanki panayırın beni içine aldığını hissettim. Koşarak güvenlik kulübesine döndüm ve kapıyı kilitledim. Sabahı zor ettim. Gün doğduğunda her şey normale dönmüş gibiydi, dönme dolap durmuştu, ziller sessizdi ve alan masum bir eğlence yerine benziyordu. Ama ben artık biliyordum, bu panayır gündüz başka, gece bambaşka bir şeydi. Bir hafta sonra panayır toplandı. Kamyonlar gitti, alan boş kaldı ve kimse yaşananları konuşmadı. Ama ben hala geceleri gözlerimi kapattığımda o zili duyuyorum. Kimsenin vurmadığı ama çalan o zili.
Hikaye üç Bölüm bir. Karnaval kasabaya geldiğinde herkes gibi ben de heyecanlanmıştım çünkü bu tür panayırlar çocukluğumdan beri bana garip bir şekilde hem neşe hem de huzursuzluk verirdi. Renkli ışıklar, uzaktan gelen müzik sesi ve geceleri bile dağılmayan kalabalık insanın aklını başka yere taşıyordu. O yıl yaz tatilinde arkadaşlarımla birlikte neredeyse her akşam oradaydık ve karnaval alanı kapandıktan sonra bile ışıkları uzaktan görünmeye devam ediyordu, sanki hiç uyumayan bir yer gibiydi. Bir akşam eve dönerken alandan biraz geç çıkmıştım, diğerleri çoktan ayrılmıştı ve ben yalnız kalmıştım. Karnavalın arka tarafına doğru yürürken müziğin yavaş yavaş kesildiğini fark ettim. Öneratörlerin sesi bile sanki boğuk geliyordu. Etrafta çalışanlardan kimse kalmamış gibiydi ama yine de bazı oyuncaklar hala hareket ediyordu. Dönme dolap yavaşça dönüyor, çarpışan arabaların olduğu bölümden metal bir tıkırtı geliyordu. O an içimde açıklayamadığım bir huzursuzluk oluştu çünkü karnavalın kapandığını biliyordum. Buna rağmen her şey tamamen durmamıştı. Işıkların çoğu sönmüş, sadece birkaç ampul titreyerek yanıyordu. Yürümeye devam ederken pamuk şeker standının önünden geçtim. Tezgah bomboştu ama şekerin ağır kokusu hala havadaydı, sanki biraz önce biri oradaymış gibi. Tam arkamı dönüp çıkışa yönelirken çocuk kahkahasına benzeyen kısa bir ses duydum. Ses çok netti ama etrafta kimse yoktu. Önce yorgunluktan olduğunu düşündüm fakat birkaç adım sonra aynı ses tekrar geldi. Bu sefer daha yakından geliyordu. Kalbim hızla atmaya başladı çünkü ses ne rüzgara ne de metal gıcırtısına benziyordu. Sesin geldiği yöne baktığımda eski atlı karıncayı gördüm. Yıllardır aynı görünümde duran boyası dökülmüş tahta atlar karanlığın içinde silüet gibi duruyordu. Atlı karınca çalışmıyordu ama içinden gelen hafif bir müzik sesi vardı. O klasik neşeli melodi ama bozulmuş gibi yavaş ve rahatsız ediciydi. Oraya doğru birkaç adım attım ve o anda fark ettim ki müzikle birlikte bir şey daha vardı, sanki biri fısıldıyordu. Kelimeleri ayırt edemiyordum ama ses bana doğru yaklaşıyor gibiydi. Tam geri dönüp kaçmaya karar verdiğim anda atlı karıncanın bir koltuğu kendi kendine hareket etti. İşte o an bu karnavalda bir şeylerin yanlış olduğunu anladım. Bölüm iki. Atlı karıncanın hareket ettiğini gördüğüm an ayaklarım yerden kesilmiş gibi oldu. Kaçmak istiyordum ama vücudum beni dinlemiyordu. Müzik hala çalıyordu. O bozuk melodi kulağımın içinde yankılanırken tahta atlardan birinin başı hafifçe bana doğru dönmüş gibiydi. Gözleri karanlıkta seçilmiyordu ama bakıldığımı hissediyordum. Bu his insanın ensesini yakan cinsten bir histi. Bir adım geri attım ve o anda fısıltılar daha net hale geldi. Sanki birkaç çocuk aynı anda konuşuyordu ama kelimeler anlaşılmıyordu. Sadece boğuk ve kırık sesler vardı. Karnaval alanında rüzgar bile esmiyordu. Buna rağmen afişler hafif hafif sallanıyordu. Etraf ölü kadar sessizdi.
Koşmaya karar verdiğimde ayaklarım kumda kaydı, neredeyse yere düşüyordum. Tam o sırada atlı karıncanın müziği bir anda kesildi. Sessizlik o kadar ani oldu ki kulaklarım çınladı. Başımı kaldırdığımda bütün tahta atların bana dönük olduğunu fark ettim. Hiçbiri hareket etmiyordu ama hepsi aynı yöne bakıyordu. Arkamdan bir adım sesi duydum, çok yakındı, nefes alıp verişini bile hissediyordum. Dönmeye cesaret edemedim çünkü içimde tarif edemediğim bir korku vardı. Sanki arkamı dönersem geri dönemeyecektim. Boğazım kurudu ve istemsizce yürümeye başladım. Adımlarım beni çıkışa doğru götürüyordu ama her adımda arkamdaki şey de benimle birlikte yürüyordu. Işıkların tamamen söndüğü noktaya geldiğimde karanlığın içinden kısık bir ses duydum. Burada kal diye fısıldıyordu. Ses çocuk sesi gibiydi ama içinde garip bir ağırlık vardı. Koşmaya başladım, artık düşünmüyordum, sadece çıkışı görmek istiyordum. Müzik sesi yeniden yükseldi, bu sefer bütün alandan geliyordu. Çıkış kapısından dışarı fırladığımda arkamı dönüp baktım, karnaval alanı karanlıktı. Ne müzik vardı, ne ışık, sanki az önce yaşadıklarım hiç olmamış gibiydi ama kulaklarım hala o melodiyi duyuyordu. O günden sonra o karnaval bir daha kasabaya gelmedi ama her yaz o bozuk atlı karınca müziğini rüyalarımda duymaya devam ettim ve en kötüsü rüyalarımda müzik her seferinde biraz daha yakından geliyordu. Hikaye dört Bölüm bir. Panayır kasabaya her geldiğinde içimde açıklayamadığım bir huzursuzluk olurdu ama o yıl farklıydı çünkü daha ilk günden havada garip bir ağırlık vardı, sanki müzikler biraz fazla boğuk çalıyor, ışıklar normalden daha soluk yanıyor, insanlar gülüyor ama gözleri gülmüyordu. Ben o sıralar on yedi yaşındaydım ve yaz tatilinde biraz para kazanmak için panayırda çalışmaya karar vermiştim. Ailem karşı çıktı ama ben dinlemedim. Sonuçta birkaç haftalık bir işti ve kasabada yapılacak başka bir şey yoktu. Beni gece vardiyasına yazdılar, özellikle de eski korku tünelinde bilet kesiyordum. Tünel panayırın en arka köşesindeydi, kalabalıktan uzakta ve kimse orada çalışmak istemezdi çünkü yıllardır aynı söylentiler dolaşırdı. Bu tünelin daha önce başka bir şehirde kurulduğu, orada bir kaza yaşandı ve o kazadan sonra ne zaman buraya gelse çalışanların birer birer işi bıraktı söylenirdi. Ben bunlara gülüp geçtim açıkçası. İlk birkaç gece sorunsuz geçti ama üçüncü gece tünelin içinden gelen sesler değişmeye başladı. Normalde mekanik korkutma sesleri olurdu ama bu kez arada bir insan nefesine benzeyen boğuk sesler duyuyordum. Tünelden çıkan bazı insanlar şaka yapmayı bırakmış bir halde suskun suskun yürüyordu. Bir kadın çıkışta bana dönüp içeride birinin adını fısıldadığını söyledi ama adın ne olduğunu hatırlamadığını ekledi. Asıl garip olan şeyse panayır kapanırken yaşandı. Gece yarısı herkes dağıldı, ışıkların çoğu söndü ama korku tünelinin içinden hala hareket sesi geliyordu. İçeri girip kontrol etmem söylendi. Elimde küçük bir el feneriyle tünele adım attım. Raylı vagonlar durmuştu ama bir tanesi yavaşça ileri geri sallanıyordu, sanki biraz önce biri binmiş gibi. O an içimde açıklayamadığım bir his belirdi, sanki orada yalnız değildim.
Tam geri çıkacaktım ki duvarlardan birinden çok net bir fısıltı duydum. Bu ses benim adımı söylüyordu. Ve o sesi daha önce hiç duymamış olmama rağmen bana tuhaf bir şekilde tanıdık gelmişti. Bölüm iki. Adımın o karanlık tünelin içinden fısıldanarak söylenmesiyle olduğum yerde kala kaldım. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki kulaklarımda uğulduyordu. Mantığım bunun bir şaka ya da yankı olabileceğini söylemeye çalışıyordu ama içimdeki his bunun çok daha başka bir şey olduğunu fısıldıyordu. El fenerini sesin geldiği yöne çevirdim. Duvarlarda sadece soyulmuş paneller ve eski boya izleri vardı ama hava buz gibi soğumuştu. Tünelden koşarak çıktım ve kapıyı kilitledim. Kimseye bir şey anlatmadım çünkü anlatırsam orada çalışamayacağımı biliyordum. Ertesi gün panayır tekrar açıldığında her şey normal gibiydi ama ben artık tünele aynı gözle bakamıyordum. Gün boyunca içeri giren insanların yüzlerini izledim. Bazıları eğlenerek çıkıyor, bazıları ise sanki bir şey görmüş gibi solgun oluyordu. Akşam olduğunda yaşlı bir adam bilet alırken bana uzun uzun baktı ve sessizce, "O seni tanıyor," dedi. Ne demek istediğini sorduğumda ise cevap vermeden uzaklaştı. O gece tünelin içinden gelen sesler daha netti, artık fısıltılar cümleye dönüşüyordu ve her seferinde başka bir çalışanın adını söylüyordu. Gece kapanışında panayırdaki ışıklar birer birer sönerken korku tünelinin içindeki lambalar kendi kendine yanıp sönmeye başladı. Kimse yanına yaklaşmak istemedi. İşletmeci içeride bir arıza olduğunu söyleyip kontrol etmemi istedi. İçeri girdiğimde raylı vagonlardan biri çalışıyordu ve içinde kimse yoktu ama hareket ediyordu. Vagonun önünden geçerken arkamdan bir el omzuma dokunduğunu hissettim. Dönüp baktığımda kimse yoktu ama kulağımın dibinde çok net bir ses vardı. "Buradan çıkamazsın," dedi. O an panikleyip koşmaya başladım. Çıkışa ulaştığımda kapının kilitli olduğunu fark ettim. İçeride kapalı kalmıştım. Fısıltılar artık tek bir ses olmuştu ve her yerden geliyordu. Işıklar bir anda söndü ve karanlığın içinde bir silüet belirdi. Bana doğru yaklaşırken yıllar önce başka bir şehirde panayırda kaybolan bir çocuğun yüzünü gördüm. Bir şekilde kapıyı açmayı başardım. Dışarı çıktığımda dizlerimin üzerine çöktüm ve nefes alamadığımı hissettim. O geceden sonra işe bir daha gitmedim. Panayır iki gün sonra apar topar kasabadan ayrıldı. Aylar sonra başka bir şehirde kurulduğunu duydum ve orada da bir çalışanın gece vardiyasında ortadan kaybolduğunu söylediler. Bazı panayırlar eğlence için gelir. Bazıları ise geri alamayacağım bir şey almak için. Hikaye beş Bölüm bir. Panayır alanı kasabaya her geldiğinde herkesin içinde tuhaf bir heyecan oluşurdu. Renkli ışıklar uzaktan görünmeye başladığında çocuklar koşar, büyükler gülümserdi ama ben o ışıkları ilk gördüğüm andan beri içimde tarif edemediğim bir huzursuzluk hissederdim. Sanki eğlence vaadinin altında bastırılmış başka bir şey vardı. O yaz akşamı arkadaşlarımla birlikte sadece vakit geçirmek için panayıra gitmeye karar verdik.
Güneş batarken alan kalabalıklaşmaya başlamıştı. Makineler çalışıyor, müzikler birbirine karışıyor, her yer pamuk şeker ve yağ kokuyordu. İnsanların yüzünde bir sevinç vardı ama benim gözüm kalabalığın arasından başka bir şeye takıldı. Panayırın en arka tarafında, neredeyse kimsenin yaklaşmadığı eski bir çadır duruyordu. Işıkları diğerlerine göre daha sönüktü ve üstündeki tabela neredeyse silinmişti. Yaklaştıkça sadece tek bir kelime okunabiliyordu: geçit. Kalabalığın sesi arkamızda kaldıkça ortam garip bir şekilde sessizleşti. Çadırın önünde görevli yoktu, bilet satan kimse de yoktu. İçeriden hafif bir mekanik uğultu geliyordu, sanki çalışıyordu ama kimse kontrol etmiyordu. Arkadaşlarım bunu ilginç bulup gülüştü, ben ise içeri girmemek için bir sebep arıyordum. Sonunda hep birlikte içeri girdik. İçerisi beklediğimden çok daha soğuktu. Loş ışıklar vardı ve ilerledikçe duvarlar daralıyormuş hissi veriyordu. Küçük bir vagona bindik ve araç yavaşça hareket etmeye başladı. İlk bakışta sıradan bir korku tüneli gibiydi ama birkaç saniye sonra dekorların fazlasıyla gerçekçi olduğunu fark ettim. Figürlerin yüz ifadeleri donuktu ama gözleri canlı gibiydi. Vagon bir köşeyi döndüğünde arkamızda birinin varlığını hissettim. Sanki biri çok yakından nefes alıyordu. Döndüm ama kimse yoktu. Tam o anda hoparlörden boğuk bir ses yükseldi ve adımı fısıldadı. Kalbim hızla atmaya başladı. Bunun bir efekt olmadığını içgüdüsel olarak anlamıştım. O an bu geçidin eğlendirmek için değil, başka bir şey için var olduğunu hissettim. Çünkü biz daha yolun yarısına bile gelmemiştik. Bölüm iki. Vagon ilerledikçe tünelin içindeki hava daha da ağırlaştı. Nefes aldıkça ciğerlerime soğuk ve metalik bir koku doluyordu. Duvarlardaki figürler artık hareket etmiyor gibi görünse de yanlarından geçerken göz ucuyla bana baktıklarını hissediyordum. Arkadaşlarımın sesi kesilmişti, kimse şaka yapmıyor, kimse gülmüyordu. Sanki hepimiz aynı anda yanlış bir yerde olduğumuzu anlamıştık. Bir noktada vagon aniden yavaşladı ve neredeyse duracak gibi oldu. Önümüzdeki sahnede eski panayır çalışanlarını andıran figürler vardı. Üzerlerinde yıpranmış kıyafetler, yüzlerinde donmuş ifadeler bulunuyordu. Tam o sırada hoparlörden gelen ses tekrar duyuldu. Bu kez yalnızca benim değil, hepimizin ismini tek tek söyledi. Ses ne kadın ne erkekti, sanki boğazından zorla çıkan bir fısıltı gibiydi.
Arkadaşlarımdan biri ayağa kalkmaya çalıştı ama vagonun demir barı kilitlenmişti. O an panik başladı. Tünelin içinden ince bir kahkaha yankılandı ve ışıklar bir anlığına tamamen söndü. Karanlıkta, omzumda bir el hissettim. Soğuktu ve normal bir insan eline benzemiyordu. Bağırmak istedim ama sesim çıkmadı. Işıklar tekrar yandığında figürlerden biri artık yerinde değildi. Bir adım öndeydi ve yüzü biraz daha net görünüyordu. O yüzün bir maske olmadığını, gerçek bir yüz olduğunu fark ettiğim an mideme bir ağrı saplandı. Gözleri bomboştu ama beni görüyordu. Vagon aniden hızlandı ve çıkış ışığı göründü. Kapılar açıldığında kendimizi dışarı attık. Panayır alanının gürültüsü geri dönmüştü ama biz birkaç saniye boyunca konuşamadık. Arkama döndüm ve çadırın olduğu yere baktım. Orada hiçbir şey yoktu. Ne çadır, ne tabela, ne de ışık. O gece panayırdan erken ayrıldık. Ertesi gün kasabada kimse o geçitten bahsetmedi. Panayır birkaç gün sonra toplandı ve bir daha geri gelmedi. Ama aradan yıllar geçmesine rağmen hala rüyalarımda o sesi duyarım. İsmimi fısıldayan şeyin, hala panayırla birlikte dolaştığını biliyorum. Hikaye altı Bölüm bir. Panayır kasabaya geldiğinde herkes gibi biz de heyecanlanmıştık çünkü bu kasabada eğlence denilen şey yılda en fazla bir iki kez olurdu ve bu gezici karnaval sanki sıradanlıktan bir kaçış gibiydi. Rengarenk ışıklar, uzaktan duyulan müzikler ve gecenin karanlığında parlayan dönme dolap çocukluğumdan kalma bir hayali yeniden canlandırıyordu. O akşam arkadaşlarımla birlikte alana girdiğimizde havada garip bir his vardı ama bunu önemsemedim çünkü kalabalık, kahkahalar ve bağırışlar insanın içini dolduruyordu. Bir süre oyun alanlarında dolaştık, atış standlarında şansımızı denedik, her şey olması gerektiği gibiydi. Teki panayırın arka tarafına doğru ilerleyene kadar. Işıklar orada daha zayıftı, müzik neredeyse duyulmuyordu ve insanlar fark etmeden bu bölgeden uzak duruyordu. Eski bir korku tüneli dikkatimi çekti, dış cephesi yıpranmıştı ve girişteki tabelenin bazı harfleri yanmıyordu. Normalde kimsenin ilgisini çekmeyecek bir yerdi ama nedense gözlerimi alamadım. Görevliye tünelin açık olup olmadığını sorduğumda bana kısa bir bakış attı ve hiçbir şey söylemeden başını salladı. İçeri girerken sanki ortam birkaç derece soğudu, bu bir hayal miydi yoksa gerçekten ne oldu hala emin değilim. Vagon yavaşça ilerlemeye başladığında içerideki sessizlik dikkatimi çekti çünkü beklediğim gibi ani sesler ya da ucuz korku numaraları yoktu. Tünelin içinde ilerledikçe, duvarlardaki figürlerin bana bakıyormuş gibi geldiğini hissettim.
Gözlerim karanlığa alıştıkça detaylar daha netleşti ve bu figürlerin sıradan mankenlerden çok daha gerçekçi olduğunu fark ettim. Tam bu sırada vagon durdu. Işıklar tamamen söndü ve o an panayırın eğlence için değil, başka bir şey için orada olduğunu düşündüm. Ve işte tam o sessizlikte, arkamdan gelen yavaş bir nefes sesi her şeyi değiştirdi. Bölüm iki. Nefes sesi o kadar yakındı ki omzumda bir sıcaklık hissettim ama arkamı dönmeye cesaret edemedim. Vagon hala hareket etmiyordu ve karanlıkta geçen her saniye daha da uzuyor gibiydi. İçimde tarif edemediğim bir huzursuzluk vardı, sanki buraya girmemem gerektiğini baştan beri biliyordum ama görmezden gelmiştim. Derin bir nefes almaya çalıştım fakat ciğerlerim dolmuyor gibiydi. Bir anda çok zayıf bir ışık yandı ve karşımda duran figürü gördüm. Yüzü vardı ama gözleri yoktu, ağzı ise sanki çığlık atacakmış gibi açık bırakılmıştı. Bu bir dekor olamayacak kadar detaylıydı. Derisi çatlamış gibiydi ve üzerindeki kıyafetler yıllardır yıkanmamış gibi duruyordu. Tam vagon tekrar hareket edecek diye beklerken figür başını bana doğru çevirdi. O an bunun bir makine olmadığını anladım. Göz çukurlarından gelen derin karanlık içime kadar işledi. Dudakları kıpırdadı ve fısıltıya benzer bir ses duydum, ne dediğini anlayamadım ama adımı söylediğinden emindim. Kalbim göğsümden çıkacak gibiydi. Vagon aniden hızlandı ve ben çığlık atamadan karanlığın içine sürüklendim. Tünelden çıktığımda panayırın ışıkları hala yanıyordu, müzik devam ediyordu ve insanlar gülüyordu. Ama benim için her şey değişmişti. Arkadaşlarım yüzümün bembeyaz olduğunu söylediler ve ne olduğunu sordular, cevap veremedim. O korku tüneline tekrar baktığımda giriş kapalıydı ve az önce orada duran görevli yoktu. Ertesi gün panayır kasabadan ayrıldı. Sanki hiç gelmemiş gibiydi. Ama geceleri hala o nefes sesini duyuyorum ve karanlıkta biri adımı fısıldıyormuş gibi uyanıyorum. Eğlence için girdiğim o tünelin, beni gerçekten bırakıp bırakmadığından hala emin değilim.